Tesisimiz var çıkışta, orada ısmarlayabiliriz. Hocam abi buradan detaylı görüntü alalım istiyorsan, sonra da röportajı alalım.
Şile'mize yakışan bir projenin adımını atıyoruz. Başlangıcını yapıyoruz. Yaklaşık beş yüz seksen bin beş yüz seksen dört metrekare, yani beş yüz seksen dönümlük bir arazide Şile'ye yakışacak, Güzellikte bir projeyi Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığımızın destekleriyle inşallah güzel bir projeyi hayata geçireceğiz. Şile'nin en önemli destinasyon merkezlerinden bir tanesi. Sahilimiz, kumullarımız, denizimiz, ormanımız. Yani İstanbul'un yanı başında, büyük bir metropol, metropolün yanı başında güzel bir turizm lokasyonu. Dolayısıyla buna yakışan bir projeyle önümüzdeki sezon inanıyorum ki inşallah insanlar geldiğinde büyük bir memnuniyet ve mutluluk duyacak. Burada yaşayan hemşehrilerimize, gelecek olan vatandaşlarımıza, herkese şimdiden hayırlı olsun. Yaklaşık yirmi beş tane seyir terasının içinde yer alacağı, yaklaşık on altı on yedi kilometre uzunluğunda ahşap yürüyüş yollarının içinde yer alacağı, on iki tane içinde hizmet verecek olan büfenin içinde yer alacağı ve buradaki endemik bitki türlerinin koruma altına alınacağı, buradaki aydınlatmasıyla, kent mobilyalarıyla, peyzaj düzenlemesiyle ve burada görmüş olduğumuz bu alanda birbirinden güzel etkinliklere imza atacağımız alanlar oluşturacağız. Yaklaşık bin yedi yüz metrekarelik bir alanda fitness'ın, fitness yapılabilecek bir mekan hazır hale getirecek. Yaklaşık iki bin altı yüz metrekarelik alan içerisinde çocuk oyun parkının yer alacağı ve on dört tane de voleybol, e, plaj voleybolunun e, yer alacağı sahalar burada hazır hale getirecek. Otopark e, detayları da düşünüldü. dört yüz on üç araç, e, seksen üç engelli aracı, on tane otobüsün içinde yer alacağı e, büyük bir otoparkı da burada e, bu projenin içerisinde hazır hale getirmiş olacağız. Dolayısıyla güzel bir proje. İlçemize vizyonuna, turizm vizyonuna katma değer sağlayacak olan bir proje. E, tamamen ahşap e, dekorlar üzerinde inşa edilecek. Doğal yapısına asla zarar verilmeyecek, kimliğine asla zarar verilmeyecek. E, vitrininde güzel bir e, projeyle bir dahaki sene ümit ediyorum inşallah sezonda açmış olacağız. Gelen insanlar farkı fark edecekler. E, burada yaşayan hemşehrilerimiz, vatandaşlarımıza, gelecek olan vatandaşlarımıza, yerli yabancı turistlerimize hayırlı olsun. E, burada başlangıcını yaptık. Yavaş yavaş diğer proje, plajlarımızı da projelendirerek onları da tanımlı hale getireceğiz. Şöyle ifade ettiğim gibi yani büyük bir metropolün yanı başında Şile kendisine yakışan turizm anlayışını gerçekleştirmesi gerekiyor. İstanbul'un tek mavi bayraklı sahillerine sahibiz. Yani böylesine kumulların yer aldığı, nereye giderseniz gidin, ister Akdeniz'de ister Ege'ye birçok yerde bizim buradaki bu doğal zenginliğimiz, tabii memleketimizin her bir köşesi birbirinden kıymetli ve güzel. Ancak bizim Şile'miz gerçekten doğallıklarıyla çok daha güzel. Ormanlarının, kıyı sahillerinin, bu kadar yeşilliğin ve bu kadar doğal maviliğin içinde yer aldığı, birbirinden kıymetli değerlerin içinde barındıran, tarihi ve kültürel değerlerin içinde barındıran Şile'mize yakışan bu projeleri bütün sahil hatlarımızda projelendirmek suretiyle dönüştürmek istiyoruz.